Herkese selamlar, merhabalar. Anatomi vize hazırlık Part bir ile karşınızdayız. Bugün sizler için on tane soru seçtik. Haydi gelin başlayalım. İlk sorumuz pozisyonlarla ilgili. Sorulur sorulmaz kesinlik olmasa da biz yine de ekledik arkadaşlar. Bunları bilelim, her zaman lazım olacaktır. Pozisyonun belirtilmesinde kullanılan yön ve yer belirten terimlerden hangisinin anlamı yanlış verilmiştir? Biz <clears throat> posterior dediğimiz zaman arka olarak anlayacağız. Inferior dediğimiz zaman mesela alt ya da anterior dediğimiz zaman ön. Bu gibi kavramları bilirsek gayet iyi olacaktır. Distalis dediği zaman merkezden uzak anlamına gelecek ya da proximalis dediğim zaman merkezi, merkezde anlamlarına gelecektir. Externus hocam. Externus dış demek, internus ise iç demek değerli arkadaşlar, tamam mı? Externus ve internus'u bilelim. Bilateral. Lateral taraf gibi düşünebiliriz. Bir de iki demek, iki taraflı diyebilirsin bilateral. Tamam. Bunlar önemli. Cranialis ayak tarafında, kuyruk tarafında anlamına gelmez arkadaşlar. Bu ayak tarafında, kuyruk tarafında caudalis. Şunu siyahla bir daha yazayım isterseniz görünmeyecek gibi. Şöyle yazalım. Evet. Caudalis değerli arkadaşlarım. Tamam. Caudalis ayak tarafında, kuyruk tarafında anlamına gelirken cranialis baş tarafında demek. Onu da bir, bir yere not alalım. Baş tarafında. Tamam. İlk soru bu şekilde de umarım sizler de doğru yapmışsınızdır. Aşağıdaki hareketle ilgili terimler ile hangisi açıkta kalır diyor. Eşleştireceğiz. Addüksiyon, bak iki tane D var. Ne demek bu? Yaklaştırma demek hocam. İşte örneğin kolun gövdeye veya parmakların birbirine yaklaştırılması gibi. Abdüksiyon ise şurada. Bakın B'de değil mi? Bir uzaklaşma var. Uzaklaştırma anlamında gelecek. Hani bu D'de birbirine yakın yaklaştırma, o anlamda yola çıkıyoruz. Sirkümdüksiyon ise hocam mesela bu dairesel el hareketi, yani omuz ekleminden hareket ederek el, el ile daire çizmek gibi düşünebilirsiniz. El ile daire diyelim mesela. Daire çizmek. Pronasyon ön kolun içe döndürülmesi, avuç için arkaya veya aşağı bakması hareketidir. Fleksiyon hareketimiz ise nedir diye sorulursa hocam, bükme bükülme anlamlarına geliyor. Yani kısaca aynen öyle, yani bükme bükülme. Bükme bükülme. Gelin buna göre bakalım. Şimdi bir, ön kolun dirsek ekleminden veya bacağın diz ekleminden bükülmesi. Bükülme hareketin fleksiyon olduğu için sen bire bir fleksiyonu yazarsın. Yani demek ki fleksiyon varmış burada. Gitti. Kolun yana kaldırılması veya parmakların birbirinden uzaklaştırılması. Bak B'de abdüksiyon. O zaman buraya sen ne dersin? Uzaklaştırılması abdüksiyon. Bak burada yaklaştırılması var, o zaman addüksiyon diyeceksin.
Var mı sıkıntı? Güzel. Ve omuz eklemini hareket ederek el ile daire çizme. Biz ne dedik el ile daire çizmeye? Sirkümdüksiyon dedik hocam. Tamam. Yani aslında şu sirkümdüksiyon açısal hareketlerin kombinasyonu dairesel bir hareketle sağlama şekli. Pronasyon neydi? Ön kolun içe döndürülmesi, avuç içinin arkaya veya aşağıya bakması hareketiydi. O yüzden cevabımız C şıkkı olacaktır. Umarım faydalı olmuştur. Geldim üçüncü sorum hocam. Kemiğin fonksiyonları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Vücuda şekil verir ve dik tutar. Kesinlikle öyle. Vücut bölümlerinin hareketini sağlayan kaslara yapışma yeri oluşturur ve böylece bir biyomekanik kaldıraç görevi üstlenir. Kesinlikle öyle. Vücut bölümlerindeki iç organları korur ve destek sağlar. Destek ve hareket sistemi diyoruz. Bir iyon depo yeridir. Özellikle kalsiyum, P O dört, karbon hidrat değil, özür dilerim, C O üç. Kafa karıştı, kusura bakmayın. C O üç hormon stratejisinde görev alır. Evet. Kan hücreleri yapımını, yapımı düzensiz kemiklerde gerçekleşir. Hayır hocam. Hemopoiesis kavramı olarak gelmektedir bu bize. Bu kemik iliğinde gerçekleşir hocam. Kemik iliğinde gerçekleşir. Yani düzensiz kemiklerde kemik iliği gibi bir kısımdan bahsedemiyoruz hocam. Tamam mı? Bunu da bu şekilde yanlıştır diyeceğiz. Cevap E şıkkı olacak. Aşağıdakilerden hangisi nörokranyum oluşturan çift kemiklerden biridir? Bakın tek kemikler zaten dört tane. Yani nörokranyum oluşturan dört tane tek var. dört tanesi tek. Bunları birazdan söyleyeceğiz. iki tanesi çift çift. Yani kalkıp sana teki sormaz muhtemelen. Çünkü iki tane çift var. Az, azı sormak daha mantıklı. Çiftler neler hocam? Os temporale ve os parietale. Bak buraya da parietale yazalım. Bunlar çift. Direkt A gitti bu ikisi. Occipitale, sphenoidale, frontale, ethmoidale. Bunlar neler hocam? Nörokranyum oluşturan tek kemiklerdir hocam. Tamam. Bunu bu şekilde söyleyelim. Şimdi hocam dört tanesi tek, iki tanesi çiftse bunları topladığın zaman dört artı iki tanesi çiftten iki kemiklerden oluştuğu için dört tane oradan gelecek. Toplamda sekiz tane nörokranyumu kemiği vardır diyeceksin. Tamam. altı dersen tuzağa düşersin. Pekala. Devam edelim bir sonraki soruyla. İleriden hangisi yanlıştır? Maxilla yüz kemiklerinden sadece mandibula ile eklem yapmaz. Doğru. Bu, bu bilgi önemli. Sorulabilir. Servikal vertebralar yedi adettir ve başın ağırlığını taşımakla görevlidirler. Doğru. Direkt bilgi olduğu için geçiyoruz. Servikalde yedi, torakalde on iki, lumbelde beş, sakralde beş ve koksiste duruma göre kemikleşme olup olmamasına göre üç ila beş adet vertebra vardır. Doğrudur. Üst taraf kavşağı kemikleri, omuz kavşağı için söylüyoruz. Skapula ve klavikuladır. Doğrudur. Radius ön kolun iç yan tarafında yapılan hareket hocam dış yan tarafında yapılır. İç yan tarafında yapılan hareketimiz ulnadır hocam. Tamam. Ulna içte yapılır.
Bu şekilde bunların da ayrımını iyi bir şekilde yapalım hocam, tamam. Yani ben sana radius dediğim zaman ön kolun dış yan tarafı, ulna dediğim zaman iç yan tarafı olduğunu söyleyelim. Ha, kesin soru gelirden ziyade burada bunları bilmek fayda sağlayacaktır. altı. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Os coxae, os ilium, os ischium ve os pubis'in birleşmesiyle oluşmuştur. Kesin hocam doğru. <clears throat> Özür dilerim. Femur vücudun en uzun ve en ağır kemiğidir hocam. Yaklaşık olarak bir bölü dördüdür. Yani sen mesela femur diyelim ki otuz iki santim. Sen bunu otuz iki ile dördü çarpıp da diyebilirsin ki yaklaşık olarak işte insan vücudu otuz iki çarpı dörtten yüz yirmi sekiz. Yani sayısal soru sorulmaz ama yüz yirmi sekiz santimetre gibi. Kısa kaldı ama mesela atıyorum işte kırk santim olsun, yüz altmış gibi örnek verelim. Yani bir metre altmış santim. Kalkaneus ayak iskeletinin en büyük kemiği olup topuk çıkıntısını oluşturan yerdir hocam. Doğru mudur? Tabii ki de doğrudur. Aynı zamanda şunu da söyleyelim. Talusun alt dış tarafında olup önde ise kuboid kemikle eklem yaptığını bilelim. Ek bilgi olsun. Fibula diz eklemine katılır. Hayır hocam. Fibula diz eklemini yapmaz. Çünkü üst ucu tibia dış epikondilinin arka dış alt kısmına tutunduğu için diz eklemine katılamaz hocam. Bu yanlış, tamam. Vücuttaki en büyük sesamoid kemik de patelladır tabii ki de. Doğrudur hocam. Cevap D şıkkıdır. Umarım anlaşılmış. Aşağıdakilerden hangisi alt ekstremite eklemlerinden biri değildir hocam? Sakroiliak eklem var mı? E tabii ki de. Simfiz pubis değil mi? Arkadaşlar os pubislerin birbirine bakanları arasında değil mi? Yani pubisin, pubisin o taraflarda, yani sakroiliak eklemin o taraflarda diyebilirsin. Yakın yerler yani. Art coxa da öyle hocam. Bunlar hepsi alt ekstremitedir ama art humeri zaten ne olduğunu biliyorsun herhalde. Humerus'un eklemi yani ne işi var orada değil mi? Evet. Üst ekstremitelerden. Evet hocam, bu şekilde cevabı D olduğunu söyleyebilirsin. Gayet kolay bir soruydu. Yine de böyle bir iki tane de kolay soru ko- koyabilir hocanız. O yüzden bir tane eklemek istedik. Bu eklemleri işte üst ekstremite neresi, alt ekstremite neresi şeklinde öğrenirseniz daha kolay olur. Geldim dokuzuncu soruma. Aşağıdakilerden hangisi çiğneme kaslarından biri değildir? Yıldızlı hocam, yıldızla sorulur. Musculus temporalis, musculus masseter, musculus pterygoideus medialis, musculus medialis lateralis. Bunların dördü değerli arkadaşlarım çiğneme kaslarıdır. Çiğneme kaslarıdır. Ancak musculus subclavis'in çiğneme kası olmadığını biliyoruz. Tamam. Bu şekilde cevabın C olduğunu söyleyebiliriz. Yani sen dördünü biliyorsan zaten çiğneme kasları genelde işte sınavlarda işte dört olan bir şeyin beşincisi sorulur, beşincisi yanlış olur gibi. Bu mantıkta sorulacağı için bu tip mantıkları da en azından sizlere de bir sınav çalışma stratejisi olsun diye bunları da söylemiş olalım. Evet, gelelim son sorumuza. onuncu soruma yine omuz kasları sorulabilir hocam. Çiğneme kasları, omuz kasları, bunlar sorulabilir hocam. Yine şunu da aslında biz bir sonraki videoya part iki ekleyeceğiz. Rotator kaf kasları. Bunlar önemli. Onu bir sonraki videoda, şimdi aklıma geldi, onu da ekleyeceğim. Musculus deltoideus, supraspinatus, Teres minor, teres major. Bunların dördü omuz kaslarıdır hocam. Omuz kasları. Ancak sen musculus gluteus maximus. Bu nedir hocam? Kalça arka tarafında yer alan bir kastır hocam. Tamam mı? Evet. Bunu bu şekilde söylemiş olalım. Evet hocam, umarım videom faydalı olmuştur. Faydalı olduysa bir like atarsanız seviniriz. Kanalımıza hala da abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Part iki için Part ikide görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.